İlkay, Melek. Bir gelir misiniz? Melek bir gel, burayı ne yaptın? Melek buralar hep sticker yapıştırmış. Miloş'un oyuncakları <laughs> buraya dizmiş arkadaşlar. Melek burayı kendine özel alan yapmış. Melek gelsene anneciğim, buralar hep sticker yapıştırmışsın. Bunlar neredeyse sesi çıkmıyor. İlkay, Melek. Kesin bunlar bir şey karıştırıyor arkadaşlar. Kesin bir şey yapmışlardır. Sesleri çıkmıyor. Gidelim bir bakalım bunlara, bir suçüstü basalım arkadaşlar. Bunlar ne yapmışlar bir bakalım. Ne yaptınız siz buraları? Aa, bütün oyuncaklar getirmişler. Peluş oyuncaklar. Kendileri de ortada yok. Neredesiniz bakalım yaramazlar?
Burada değilim.
<laughs> Ses duydum. Kesin buraya saklanmışlar. Ne yapıyorsunuz? Çıkın bakayım ortaya. Hemen çıkın ortaya. Güzel sizi yaramazlar sizi.
Ah.
Sizi. Ne yaptınız buraları?
Ne yaptık?
Ne yaptınız?
Ne yaptık?
Bütün peluşlar niye çıkardın? Melek çağırıyorum, niye gelmiyorsun sen? Bunlar kesin yaramazlık peşinde demiştim. Bak sizi yakaladım suçüstü. Sizi yaramazlar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bunlar niye çıkardınız?
Keyfimizi hayat.
<laughs> Canınız bunlarla mı oynamak istedi?
Evet.
Evet arkadaşlar, hep biz gezdiğimiz ve aldığımız peluşlar burada. Benim kızlar peluşları çok seviyorlar. Değil mi Melek?
Evet.
Onu nereden almıştık? Ne almıştık? Evet, bu Pepe çok eski oyuncağımız.
Benim.
Pepe'yi İpek ablamıza almıştık küçükken arkadaşlar.
Tepe gücü.
<laughs> Evet. Miloş. Göster bakalım hadi peluşlarını. Evet, bu patimiz.
Bence öyle şey yapalım. En yenilerden başlayalım, eskiye doğru gidelim. Öyle gösterelim ben.
Bunlar yeni.
Al bakalım sana.
En yenilerden başlayacağız işte arkadaşlar. En önce bunu aldık. Yani en son.
En son aldığımız peluş öyle mi?
Peki nerede en son muydu?
Orada tavşan bak orada.
Nerede?
Ayağının orada. O da tavşancık.
Biz en son bunları aldık.
Evet. Göster bakalım. Hepsini göster Melek. Bir sürü peluşumuz var böyle.
Böyle.
Evet.
Hepsini göstereceğiz de.
<laughs> Bunu görünce şaşırmıştım ben.
Evet, ben de.
İki yüzlüymüş. <laughs>
İki yüzlü.
Evet.
Sonra şunlar var. Şunlar.
Aynen.
Evet.
Bunlar ve hayır.
Patiler var.
Patilerden önce kurabiye, sonra kurabiye adamları almıştık.
Aa, kimin o?
Bu benim.
Evet, kurabiye.
Benimki.
Niki de orada.
Ya benimki gözden çıkmıştı. Benimki ağızdan değil.
Hayır, benimki gözden çıkmıştı.
Nasıl gözden çıkmıştı?
<laughs> Bakın.
<laughs> Ay sizi yaramazlar. Bunlar hep dökmüşler.
Sonra böyle pati.
Evet.
Evet, benim de var bir
Pati pati pati.
Konuş.
bakın.
Evet.
Burada. Böyle bakın.
Evet. Çok güzel.
Siz bunları neden çıkardınız bakalım? Hı?
Bilmem.
<laughs>
Bir de böyle var.
Evet.
O hiç kimsenin. O
Kimsenin olur mu? O da İpek ablanın.
Evet.
Onu niye aldınız? İpek ablan size kızmasın sonra.
Bu aldı.
<laughs>
Yo sen aldın. Sen alacaksın.
O ayıcıya bakalım İlkay.
Sonra.
Ay, o benim aslında.
Hayır, bu ayıcık benim.
Yok.
Bunu ne zaman almıştık İlkay? Bu bayağı oldu değil mi alanlar?
Evet, ta pandemi döneminde ben arkadaşlar YouTube'da sürekli böyle ayıcıklar falan giriyordu. Çok güzellerdi.
Evet.
Ben de yazdım.
Pandemi döneminde İlkay bu ayıcığa takmıştı kafayı. İlle istiyorum diye.
Ver ben de taşıyacağım.
Biz de bunu almıştık. O zaman da çok mutlu olmuştun İlkay, değil mi?
Evet.
Abi ver ya.
Sürekli bu ayıcıkla yatıp kalkıyordu.
Ver.
Dur ilk Melekciğim.
Ver.
Ablanın ama.
Aa.
Ablanın ayısı. <laughs> Evet, başka? Göster bakalım Meloş. Başka ne var? He, bakın burada da pijama askerlerimiz var.
Ay. Ya bırak. Benim.
Niloya var. Niloya'yı kim almıştık?
Ben değil.
Meleğe almıştık.
Melek, evet Melek'e
Ya bırak.
Ben Nilo'ya.
almıştık.
Ben almadım onu Nilo'ya.
Melek gel pijama askerleri göster. Göster bakalım anneciğim.
Bu baykuş kız.
Evet, baykuş kız.
Ay ay.
Bu kertenkele.
Kertenkele çocuk.
Bu da
Güzel göster anneciğim, düzgün tut. O da kedi çocuk.
Niloya, Niloya.
Romeo.
Romeo, evet. Arkadaşlar bunlar bir ara Melek pijama askerlere takmıştı kafayı. Çok seviyordu değil mi Melek? Biz de bunları almıştık.
O zaman sana Leo.
Melek hatırlıyor musun? Hatta bunları burada bulamamıştık da Almanya'dan getirtmiştik.
Niloya, Niloya. Tospik sevimli kaplumbağa.
Senin
Evet, Melek çok istediği için babası Almanya'dan getirtmişti.
Ya düşeceğim.
Ne kadar çok seviyorsa kızını. Almanya'da oyuncak getirtmişti. Ha, bundan.
Ay.
Bu neydi şundan? Bundan almıştık değil mi?
bıçık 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 bıçık
Evet arkadaşlar, hatırladınız mı? Bunları aldığımız videolarımız da var. Onları da izleyebilirsiniz. Değil mi anneciğim?
Niloya, Niloya. Tospik sevimli kaplumbağa.
<laughs> Pepe'miz de var.
Oh, oh kafam.
Pepe nerede? Pepe de orada. Evet arkadaşlar. Bir sürü peluşumuz var. Burada maymuş var.
bıçık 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 evet.
Kuzucuk var. Değil mi Melek?
Evet.
Bıçık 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 bıçık.
Evet. Sizi yaramazlar sizi. Bunları da dökmüşler. Bunları toplayacaksınız değil mi?
Hayır.
Yani bunlar yerine konacak.
Ben toplamayacağım, Melek
Yo
Vay, olmaz.
toplayacak.
sen de yardım ettin.
Bu iyi. İkiniz de suç ortağısınız ve ikiniz toplayacaksınız. Değil mi Meloş?
Hayır, o suçlu, ben suç ortağı değilim.
<laughs>
Hayır sen nasıl çortansın?
Yaramazlar.
Şunu kim getirdi? Sonra
Suç ortağı bu, ben değilim.
<laughs> Sizi yaramazlar. Bunları oynuyorsunuz. Sonra oyununuz bittikten sonra topluyorsunuz. Tamam mı? Anlaştık mı? Yoksa size ceza.
Çok kötü bir ceza veririm.
Kitap toplarım hocam.
<laughs> Hemen. Böyle arkadaşlar bu yaramazlar böyle bir yaramazlık yapmışlar. Atıp durma hemen ha. İyi siz oynayın. Bunlar oynayacaklarmış. İyi
My little pony, my little pony.
<laughs>
Aa.
Bir sürü peluşlar. Hadi size iyi eğlenceler. Siz oyuna devam edin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bizimle kalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Yaramazlar siz. Hadi görüşürüz.
Bebe gücü.
<laughs>